Eski Başbakan merhum Necmettin Erbakan'ın ölüm yıl dönümü münasebetiyle bugün Manavgat Cumhuriyet Meydanı'nda bir anma etkinliği gerçekleştirildi. Necmettin Erbakan anma etkinliğine vatandaşlar tarafından yoğun bir ilgi gösterildi. Milli Gazete Necmettin Erbakan özel sayısının dağıtıldığı organizasyonda eski Başbakan merhum Necmettin Erbakan için helva ikramında bulunuldu.
Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın ölüm yıl dönümünün seneyi devriyesindeydik. Manavgat'ta Anadolu Gençlik Derneği olarak Erbakan Haftası münasebetiyle helva ikramında bulunduk. Burada vatandaşlarımızın katılımları gerçekten yoğundu. Herkesi ciddi bir dua ederek kendileri de fatihalar okudular. Burada bulunan vatandaşlarımızın Erbakan Hoca'yı tanımak için muhabbetle bir araya gelmiş olmaları. Tabii şu konuşuluyor, siyaset gündemindeyiz. Siyasette temiz bir siyasetçi olarak bilinirdi şeklinde bütün vatandaşlarımız bunu sunuyorlardı.
Evet, rahmetli Erbakan hocamızın ölüm yolu vesilesiyle bugün Manavgat AGD Anadolu Gençlik Derneğimizin gerçekleştirmiş olduğu helva ikramına katıldık ve halkımızdan müthiş bir teveccüh vardı. Emeği geçen tüm Anadolu Gençlik Derneği Teşkilatı'na teşekkür ederim. Özellikle Ahmet Ali Başkanımıza. Halkımıza da rahmetli Erbakan hocamızın geçmişte yaptığı faaliyetlerin ve mirasına sahip çıkmalarına, Saadet Partisi'nin sahip çıkmalarını buradan istirham ederim. Ruhu şad olsun diyorum. Türkiye için inanılmaz hizmetler yaptı. Ama bunu millet sonradan anladı. Rahmetli Erbakan hocamı her zaman rahmetle, minnetle yad ediyoruz. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun inşallah diyoruz. Halkımıza buradan Erbakan hocamızın fikriyatına sahip çıkmalarını tavsiye ediyorum. Allah'a emanet olun, hayırlı cumalar dilerim.
Rahmetli Necmettin Erbakan hocamızın vefatının yıl dönümü sebebiyle misafirlerimize helva ikramında bulunduk ve gelen misafirlerimize Erbakan hocamızın hayatını anlattık. Nasıl yaşam sürdüğünü anlattık.
Halkımızın ilgisi yoğun ve gerçekten rağbet fazlaydı. Halkımıza çok teşekkür ediyoruz. Erbakan hocamız ilim, bilim ve fikir adamıydı. Hakkın hakimiyeti için çalışan siyaset adamıydı, dava adamıydı.
İslam Birliği'nin anlam ve önemini Türkiye'de ortaya koyan, Türkiye'de bazı şeylerin yapılabileceğini gösteren önemli bir şahsiyet olan Erbakan hocamızın vefat yıl dönümünü saygı ve özlemle anıyoruz.